Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına Spider-Man paketimiz gelmiş. Eve dönüş yok. Spider-Man eve dönüş yok tarzıyla.
Bu eskisi anne büyük ihtimalle.
Spider-Man'in yüzü pek benzememiş ama olsun. Spider-Man logosu. M J, M J de benzememiş. M J turuncu kafa değil miydi ya? Sarımtırak, turuncumtırak. M J'nin okul çantası, eve döndürücü ve de maske çıkarma ifadesiyle beraber iki bin üç yüz V-Bucks'mış. Spider-Man sırt süsü ve ifadesiyle beraber bin beş yüz. M J de bin beş yüz sırt süsüyle. E, toplama aleti ise sekiz yüz V-Bucks. Mecha takım lideri paketi gelmiş. Jet seti, ikili bıçaklar, Mecha takımı kaplama ve de canavar takımı ifadesiyle beraber bin dokuz yüz V-Bucks. Mecha takım lideri sırt süsüyle beraber bir de gücü kökle ifadesiyle bin altı yüz V-Bucks. Bu gücü kökle pakette yok muydu? Ha var, pardon, aşağısına göstermemişim. Geçiyorum. İkili bıçaklar sekiz yüz, Mecha takımı kaplama beş yüz ve ifadeleri de yüzer V-Bucks. Alt sayfaya geçiyorum. Monopoly piyonları paketi gelmiş. İskoç teriyeri, plastik ördek, zarif kedicik, Trex, tarz penguen, savaş gemisi, şık şapka ve de yarış arabası. Bunların toplamı da sekiz yüz V-Bucks. Sessiz haydut, kara kayış, sinsi saldırı toplama aleti ve de aşınmış kaplamayla beraber bin beş yüz V-Bucks. Sessiz haydut, sırt süsüyle bin iki yüz, sinsi saldırı beş yüz, aşınmış kaplama da üç yüz V-Bucks. Kaplaniçe gelmiş, yeşim kılıçla beraber, Jagger, Ulu Kalkan'la beraber, Zafer Yürüyüşü, Tepin, Zafer'in fotoğrafını çek. Otur. Kaplan içe dedik. Buradan sonrasına bakıyorum. Aynı. Bu arada benim üzerimdeki karakteri de mağazadan ücretsiz olarak alabileceksiniz altı Ocak'a kadar. Tam şu başlangıç paketinin yanında oluyor. PlayStation'larda yoktu. Bugün geldim bilmiyorum çünkü ben aldığım için göremiyorum. İçerik üretici kodum Ozanguven altı. Kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.